Sevgili arkadaşlar merhaba. Yayın hayatına yeni başlayan efsane yapım, Bir Gece Masalı dizi oyuncularının gerçek sevgililerini ve eşlerini sizlere özel olarak araştırdık. İyi seyirler. Gürkan Uygun, 2008 yılında Şebnem Uygun ile dünya evine giren başarılı oyuncunun bir kızı bir de oğlu vardır. Mesut Akusta, 2016 yılında Şafak Özbir ile nikah masasına oturmuş ve bu evlilikten Cano isminde kızı olmuştur. Özlem Türkad, 2015 yılında Ömer Aldemir ile evlenmiştir. Eren Vurdem uzun yıllardır Derya Yıldırım ile mutlu bir ilişki yaşamaktadır. İrem Altuğ, güzel oyuncu bugüne kadar herhangi bir evlilik yapmamıştır. Kerem Aslanoğlu, kendisi gibi oyuncu Hande Doğandemir ile sevgili olmuştur. Ecem Çalhan, meslektaşı Ülvi Kahyaoğlu ile uzun yıllar aşk yaşamıştır. Emel Çölgeçen, 2021 yılında Tarkan Güveli ile evlenmiştir. Deniz Gürkan, güzel oyuncunun bilindik bir ilişkisi yoktur. Yüksel Ünal, ünlü tiyatrocu Nesrin Ünal ile evlidir. Burak Deniz, meslektaşı Büşra Develi ile uzun yıllar aşk yaşamıştır. Su Burcu Yazgı Coşkun, eski rol arkadaşı Onur Seyit Yaren ile sevgilidir. Peki sizce hangi çift daha uyumlu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.